T M K yüz dokuzuncu madde. Türk Medeni Kanunumuzun yüz dördüncü maddesi şu şekildedir. Madde yüz dokuz Vakfın bir yönetim organının bulunması zorunludur. Vakfeden, vakıf senedinde gerekli gördüğü başka organları da gösterebilir. Başlık. T M K yüz dokuzuncu maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi, vakıflar. Konu başlığı. Üst başlık. Madde başlığı, vakfın örgütü. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu yüz dokuzuncu maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki maddenin kenar başlığı, vakfın örgütü şeklinde değiştirilmiş ve kenar başlıktaki genellikle sözcüğü genel olarak şeklinde kaleme alınmıştır. Yürürlükteki maddenin ikinci, üçüncü ve dördüncü fıkraları ise alınmamıştır. Çünkü ikinci fıkrada güdülen amaç, yukarıda açıklanan yüz yedi N C İ maddenin ikinci fıkrası ile, üçüncü fıkradaki durum ise yüz yedi N C İ maddenin üçüncü fıkrası ile düzenlenmiş bulunmaktadır. Ancak unutulmamalıdır ki, yüz birinci maddenin son fıkrasına aykırı olarak vakıf kurulması mümkün olamayacağına göre, böyle durumlarda, benzer amaçlı vakfın varlığından ve böyle bir vakfa malların özgülenmesinden söz edilemeyecektir. Son fıkra ise, vakıflarla ilgili davalarda vakfın yerleşim yeri mahkemesinin yetkili olmasına göre, gereksiz yetki kuralı getirdiğinden bu kuralın yeniden tekrar edilmesi yerinde görülmemiştir. Adalet Komisyonu raporu tasarının yüz dokuzuncu maddesinin ikinci cümlesinin başındaki vakfeden kelimesinden sonra konmuştur. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.